Doğduğumuz yerde miyiz? Selam arkadaşlar. Bugün gördüğünüz gibi Rainbow Friends oynayacağız arkadaşımla. Bu arada arkadaşımın avatarı bu. Adı da zaten en farklıları. Oha. Ay ne oluyor be?
Gelirse buradan kaçacağım. Gel kanka.
Ya iki taraftan da sıkıştırırsalar?
Gel lan gel.
Lan neredesin?
Kanka, kanka çabuk bin kanka çabuk bin bin.
Kanka ben yanında bile yokum ki senin.
Ya gelip insene.
Geliyorum. Gel.
Hadi hadi dur bekle. Dur binme.
Bin.
Binme.
İn, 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 in. Neyse bu gelince sen buna biner. Biri öldü bu arada.
Tamam. Çok çok
Evet arkadaşlar. Ay, uzun uğraşlar sonucunda başardık. Bindik ikimiz de. Kanka gel. Bak şimdi arkadaşlar bizim dansımız var. Kanka 3 2 1 deyince başlayacağım.
Dur sen beni, hayır sen beni çek, sen beni çek, ben yapacağım.
Tamam. Dur bekle. Çekiyorum.
Kaçayım mı?
Başla. Çok iyisin kanka. Perfect.
Durun da üşeniyorum.
Evet. Arkadaşlar bize kalsa biz bunu yani 2 dakikada falan bitiririz de biz üşeniyoruz. İki kişi tek başımıza. Tek başımıza bir 10-15 dakikada bitiririz herhalde. Yok be. 20 dakika.
<laughs> Yarım saat.
<laughs>
Aynen aslında bir şey mi? Bir saat.
Evet.
Yarım saat, yarım saat.
Boş.
Ölürüz, yarım saatte doğarız.
Çıkalım.
Oo,
Oyun alanına mı girsek? Seni çekiyorum. Dur hadi seni çekiyorum. Gel buraya. Gel gel. Arkadaşlar biz burada hala yakalanmadık.
bir tane
Şey mavili gidiyor bak, mavili adını unuttum mavili.
biraz biliyorum ki böyle atlarını.
<laughs>
Kanka bir şey diyeceğim, burada uzak yerdeyse de hemen gidelim çünkü az önce felaket yakalandık.
Evet arkadaşlar bizi az önce de girdik biz bir kere, o zaman videoyu almayı unutmuştum. Bizi köşeye kıstırdılar yani. Biz bayağı böyle ilk önce Beray'ı yakaladılar. Sonra ben ikide bir o yeşil şey yakaladı Beray. Hatta onun da videosu var, izletirim sonra. Arkadaşlar dibimden geçiyorlar. Arkadaşım öldü. <laughs> Şimdi beni kaldık. Oğlum ben lan. Heh. Tipine tükürdü hemen evladı.
En baştan
Arkadaşlar Beray çok iyi dans etmiyor mu? Kanka insek mi? Lan! Beray!
sen in tamam mı?
Tamam. Ben neden iniyorum?
Tamam sen benimkine binersin.
Tamam. Arkadaşlar bir... Aa inemiyorum ben indim. Gelmiyorlar. Berat seni... Aha selamünaleyküm.
Gir.
Gezek. Bu ne lan?
Gel lan gel.
Berat Berat.
Gel oğlum beni takip et.
Lan sıçtım dur sen. Tamam.
Oha lan tuvalet var. Ya burası o şey büyük canavardan saklanma yeri.
İkimiz aynı anda girek mi?
Ben burada. Girebiliyor musun?
Geliyor lan.
3, 2.
Lan.
Bize jumpscare attılar. Elimle altıma sıçmadıysa adım da değil.
Ben de sıçtım aldım. Arkada şu an kim o son şey koyduysa ona çok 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 teşekkür ederim.
Acilen. Acilen oraya gidiyoruz Ekin.
Neredesin? Dur gelemiyorum. Ha. O ne lan? Kaç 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 kaç. O ne lan?
Ekin atla buraya.
Ben başka bir yere saklandım. O ne lan? Uçuyor oğlum bu. Arkadaşlar uçan bir şey geldi. Helikopter helikopter. Hı. Kanka dur geliyorum. Bir saat sonra. <laughs> Video bu. Arkadaşlar az önce çok bir sıçtım. Şu an şey bir anda peşinden gelmeye başladı. O anda alamadım da aşağıda da bekliyor, vay hain.
Dur kız geliyor. Kanka şey niye içinde?
Ben zaten ona bindim korkudan.
Onu ben korkudan altıma sıçacağım ben de.
Ya ben ne dedim ya?
Bu kadardı. Ya hep ben inmek zorunda. Sen çünkü şu an alttasın hadi. Ekin çok az kaldı, indin mi?
İndim.
Geliyorum hemen. Gel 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 gel. Gel gel.
Binemedim.
Daha gerizekalı başta olamadım.
Dur bekle.
Oo çok fark var aramızda. Geliyordum keşke binmeseydim. Hadi binmemişim. Dur bekle bekle bekle.
Yes! Şimdi bizim platonik dansımızı yapacağız. Yap Bera. Of of of. Tamam okey yeter bu kadar. Arkadaşlar bizim köleler çalışmıyor. Daha gaz kutularından 15 tane bulmuşlar. Bu arada biz prens ve prensesiz.
Oğlum daha sıfır tane bulmuşlar bizim önümüzde duruyor. Ve biz almaya üşeniyoruz.
Hani lan ben göremiyorum.
Kafayı yiyeceğim.
Ben göremiyorum.
Bakın bekle.
Aha bizim mavi çocuk orada. Hani?
Hemen önümüzde duruyor ve biz... Bak gördün mü?
İki tane. Kanka alıp götürsek mi bari be? Bir iyiliğimiz yarasa. <laughs>
Arayayım ben.
Tamam. Arkadaşlar biz 2 dakika burada bekleyeceğiz. Mola verdik.
Çabuk.
Dur lan kaldım. Arkadaşlar biz yardım etme kararı aldık. Şimdi bekliyorum.
Ben bir yere gidiyorum. Hayır Ekin ben bir yere gidiyorum. Orada kullan diye bir şey yazıyor.
Nereye gidiyorsun ki sen?
Bilmiyorum bak bir yere gittim. Sen de gelsene oraya.
Ya nereye gittin işte?
Bak orada bir tane kırmızı şey var tamam mı? Orada kullan diye seni böyle iple bir yere götürüyor.
Kırmızı bir şey var.
Döndürmek gibi.
Kanka dur bizim kör papaz geliyor da. Savur savur saçlar gibi savur.
Oğlum baksana ona.
Lan bekle yanımda canavar var. Öcü var yanımda.
Peki onu buldun mu? Yuvarlak böyle çevirmek için.
Bakıyorum.
Kırmızı. Kullan diyor.
Etrafıma bakıyorum ama öyle bir şey yok. Veya benim görüş açımda değil şu an bekle.
Böyle buzların olduğu bir yerde.
Buzlarım. Kanka dur ya şu an çok dibimde duruyor.
Bu neden durdu? İşte bekle şimdi mavi geldi yanıma.
Ay iki.
Lan öcüler var dibimde. Tam dur gidiyorum.
Bak buzların olduğu yerde.
Zipline. Oha. Okey geliyorum dur. Haha.
Gel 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 gel.
E beni yarıda bıraktı bu.
Ya tamam bak ben de buradayım.
Ha tamam.
Gel kız.
Arkadaşlar biz gidince geliyoruz. Gelemiyoruz.
Ya.
Arkadaşlar şu an tam bir video. Arkadaşlar yakalandık. Video bu.